Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugün Yves Rocher'in sponsorluğunda Yves Rocher'nin en sevdiğim üç ürününü anlatacağım. Yves Rocher, Fransa'da üretim tesisleri olan, uzmanlarla birlikte araştırma geliştirmelerini de Fransa'da yapan ve tüketiciye kadar tüm süreci kendi yöneten ve kendi kurgulayan bir kozmetik firması. Peki benim en beğendiğim üç ürünü neler? Birincisi Pure Algue Yıkama Jeli. Pure Algue yıkama jelini normalden kuruya dönük ciltler için öneriyorum. İçinde prebiyotikler var. Nasıl yoğurtta probiyotikler, prebiyotikler var ve bağırsak sağlığımızı etkiliyor. Artık prebiyotik ve probiyotiklerin cilt sağlığımızda da kızarıklık, yanma, batma, kaşıntı gibi problemleri dengelediğini ve iyi bakterilerin olmasının da cilt sağlığına faydalı olduğu düşünülen araştırmalar mevcut. Peki bir yıkama jelinin bize uygun olduğunu nasıl anlarız? Öncelikle sabun gibi kurutucu temizleyicileri kesinlikle önermiyoruz. Yıkama jeliyle yüzünüzü yıkadıktan sonra kuruluk ve gerginlik hissi olmaması lazım. Özellikle cildiniz kuru ve hassassa yıkadıktan sonra yanma batma hissi olmaması lazım. Yine yağlı ciltler içinde salisilik asit içeren yıkama jelleri kullanabilirler. Kuru ve hassas ciltler bu asitlerle daha da kuruyabilirler ve uygun olmaz. Özellikle normal ve kurumaya yatkın ciltler bu yıkama jelini deneyebilir. İkinci önerim Yves Rocher Pure Camomille Yüz Temizleme Kremi. Bunu da hassas ve makyaj yapan ciltlere öneriyorum. Akşam geldiğinizde makyajınızı temizlemek için nazikçe kremle temizleyip sonra bol suyla veya yıkama jeliyle yıkayıp tekrar durulanması öneriyorum. Neden? Çünkü makyaj çıkarıcılarının bazılarının içinde alkol olabiliyor. Bu da özellikle hassas ve kızarıklığa meyilli ciltlerin kızarıklığını, şikayetlerini daha da artırabiliyor. Özellikle roza gibi kızarıklık hastalığı olanlar, kılcal damarı fazla olanların bu alkollü tonikler, alkollü makyaj çıkarıcı ürünler veya parfüme karşı hassasiyet varsa içindeki parfüm bu cilt tiplerini rahatsız edebilir, hastalıklarını, kızarıklıklarını kötüleştirebilir. İşte bu cilt tipleri içinde papatya da içeren daha sakinleştirici krem formunda yumuşak ürünü makyaj temizlemek için deneyebilirler. Peki nasıl kullanılmalı? Makyaj temizleme kremini nazikçe yüzünüze, makyajınıza dağıttıktan sonra bol suyla durulanmalı. Üçüncü önerim Yves Rocher Sebo Vegetal Nemlendirici. Bunu özellikle yağlı, akneye meyilli ciltleri nemlendirmek için öneriyorum. İçinde salisilik asit ve boreal çay tozu var. Ne yapıyor salisilik asit? Aslında salisilik asit gözeneklere girerek burada ilk o komedon oluşumunu, yani gözeneklerin tıkanmasına neden olan keratinin temizlenmesini sağlıyor. Aynı zamanda salisilik asit cilt yenilenmesini de hızlandırıyor ve antiinflamatuar dediğimiz kızarıklık karşıtı etkileri de var. Biz zaten salisilik asiti normalde akne tedavisinde de birçok alanda kullanabiliyoruz. Yıkama jellerinde, serumlarda veya tedavinin bir parçası olarak. İşte nemlendiricinin de içinde olması tedaviye destek sunuyor. Biz akneli ciltlerde de nemlendirici öneriyor muyuz? Evet, her zaman söylüyorum. Hem mevcut aknenizi tolere edebilmeniz için, cildin sakinleşmesi ve bariyerinin güçlenmesi için, hem de cildin nemini kazanması için mutlaka öneriyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.